Onu bu Osmanlı sağ dizili.
Gel gel şöyle geç. Geç geç. Gel gel arkaya çarpma.
Çekil. Saat kaç? Nasıl görünüyor? Şu monitöre baksana.
Milli takım formaları. Neyle? Neyle? Bak istiyor. Araç gelince Yok, rahat rahat ya.
Bir rahat rahat çalışayım
Mustafa Kemal Paşa imzalamış olduğu Fenerbahçe.
Burada vatandaşlar daha önce görmedikleri arşivlerden çıkmış ve futbol tarihimize ait çeşitli belgeleri görecekler. Sonra kupalara rastlayacaklar, formalara rastlayacaklar. Halihazırda şu an bulunduğumuz alanda Milli takımımıza dair çeşitli objeleri görecekler ki bunların arasında son kazanılmış olan Dünya Kupamız olan ampute milli takımın kupasını görebilecekler. Biraz daha ilerlediklerinde teknik adamlara dair yine objeler mevcut. Hatta Cumhurbaşkanımızın spor hayatıyla alakalı yine burada çeşitli objeleri görebilirler. Futbol kardeşliktir diyoruz. Cumhurbaşkanımız açılışta bunu söylemişti. Yarım kupalardan örneğin bir tanesi bir maç yapılıyor. Bu maç düzgün yönetilmedi diye kazanan tarafın yöneticileri kupayı ikiye böldürüp bir kısmını karşı rakibe vererek bir kısmını da kendileri alarak kardeşliği bu şekilde imzalıyorlar. Ziyaretçilerimiz sergimize girdiklerinde, sola döndüklerinde ilk vitrinde 1890 yılına ait Kuşdili Çayırı'nda yapılan bir futbol müsabakasının bir kaydı mevcut. Buradan başlıyoruz ve en son artık ampute milli takımın kazanmış olduğu Dünya Kupası'na kadar geliyoruz. Tarihi çizelgemiz bu şekilde.
Beşiktaş'tan başka hiçbir detay yok.
Kadın hakemi aldım. Kadın hakemi aldınız mı? Şurada ben sana göstereyim hemen.
Ben çantayı alıp aşağı iniyorum.
Tamam canım.
Yok, başka bir
Ben yayın fotoğrafı var abi.
geliyorlar.